Kombinimi göstermek için sizlere asansörü açtım arkadaşlar. Bu şekil. Bye. Mekan, has mekanımıza kaliteciye geldik. Buranın tatlıları çok güzel oluyor. Şöyle tatlılar var. Göstereyim. Renklere bak. Taşçıya geldik. Şuradan aldık. Ne aldık? Şunu aldı ablam bana. Doğum günü hediyesi olarak netleyeyim. Yedi çakra kolyesi. Adam, oradaki satan adam dedi ki işte e, kadın hastalıklarının baştan tırnağa kadar iyi gelirmiş. Daha bir şeyleri var da. Böyle çok zarif duruyor, çok güzel duruyor.
Maç vermiş. Kaplan gözü.
Aslan gözüymüş. Kaplan gözü aldı. Sen neydi seninki kız? O <laughs> neydi unuttum seninki.
Benim benim şey benim, benim Che Guevara uydu.
Sol. Ha? Bir şeydi.
Che Guevara.
Evet, kaplan gözü. Destanınki o diyor ismi.
Sodi.
<laughs> Soliymiş. Tamam. Ada Plaza'ya gireceğiz. Bir koton takılmacası yapalım. Bak şu valiz çok tatlı. Şu valiz çok tatlı.
Bu valiz benim artık.
Böyle renkli renklileri çok seviyorum ben. Burası çirkin bir yer arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Bir şey beklenmez buradan. Ay ben buraya gelip sinemayı beklemiştim. Madame Coco.
Dalalı.
Koton ışıl ışıl. Şu güzel bir şeye benziyormuş. Arkası şöyle. Beğenmedim. Şu güzelmiş ama. Tatlı duruyor.
Ben burada bir elbise görmüştüm de onu doğum günüme istiyordum. Bulamadım ya. Bitmişti o sıra. Şurada nasıl tatlı. Renkler tatlış olmuş. Soft renkler var. Merhaba. Ve mekana geldik. Bırakmıyoruz peşini. <laughs> İlla ki gireceğiz. Marina'dan mekanımıza giriş yapıyoruz. Ben şu duvarı çok seviyorum. Gemi gidiyor. Gemiyi yolcu ediyoruz. Evet, pizzamız geldi. Cırcır böcekleri konuşmaya devam ediyor. Peçetenin üstünde ketçap lekesi var. Çok güzel. Çatıya geldik hemen yanındaki. Bak çabuk güneşin batışına bak. Muhteşem. İçerisi de böyle. Tipli kontrol. Şu manzaranın güzelliği. Öf. Çok güzel duruyor. Arkadaşlar bugün tekne turuna gideceğiz. O yüzden bu şekilde giyindim. Dışarıda beni bekliyorlar. O yüzden hemen kaçıyorum, tamam mı? Evde de boydan ayna yok ki göremiyorum. Gemimiz bu işte. Çok korkunç. Ben hiç gemi yolculuğu yapamam. Ali Kaptan'a binelim. Evet, tekne turu için hazırız. Değil mi kızlar? Bak. Ha, bunlar sabahtan akşama kadar olanlar. Bir saatlik elli lira işte bak. Hareket saati beşmiş. Deniz kuşunu. Bu güzelmiş bence deniz kuşu.
Çok iyi. Ama bunlar gün batımı da var.
Gün batımı da güzel olur aslında. Ay, kolyeler ne güzelmiş. Kolyeleri gördünüz mü? Bence de deniz yıldızı çok güzelmiş.
Bence şunlar daha güzel.
Destanı yakaladıklarına benziyor işte.
Aa, evet.
Değil mi? Altındaki falana bak. Deniz yıldızı çok güzelmiş.
Kendi benzettisini beğendim.
İpi çirkin de.
Anahtarlık da var.
Saat üçte bu abimiz kalkıyormuş. <laughs> Kırmızı kırmızı. Bununla gidelim bari. Şurada siyah inci gibiler vardı da.
O, o mu?
Neyse. Bakalım sevecek misin? Ay, gidiyordum. <laughs> Ayağım şey oldu. Bu kadar sıcak ki. Piştik. Şimdi su alıp tekneye doğru geçeceğiz. Oh işte. Çok şükür. Hmm. Evet, harika. Çok heyecanlandım şu anda. Gerginlik.
Fark etmez. Bakın geldik.
Someone waiting for me to be my life. Çok işim var yoksa artık benim derdim değilsin. Yoldan geçen basic birisin. Hiç gelme suratına bakmam, öbür aptallar ölsün gerisi.
Teknik bir sorun nedeniyle üçte kalkamadık. dörtte kalkanlar varmış. Onlara bakacağız. Onu beklerken de Arya'ya geldik. Şu tepedeki şeyi kaldırdılar iyice. İçinde insanlar varmış. Öyle orada duruyorlar. İnmiyorlar da. Ne yapıyorlarsa.
Bulanına abla.
Hmm.
Çok tatlı. Gördün mü? Şey diye çek.
Evet, şimdi dörttekine geldik. Bu biraz daha kalabalık. O yüzden bence çıkacak gibi duruyor. Şöyle. Yani kötü. Neyse. Çok gidiyor, bir de gerildim şu anda. Ablam korktuğu için aşağıya gitti. <laughs> Aşağıya kaçtı. <laughs> Hala kalkmadı. beş dakikası var. Gözlüğüm gitti arkadaşlar. <laughs> Buradan kaydı ve gitti. Çok üzüldüm. Aşırı sallanıyor ve de hiç hoş değil. Geminin etrafını gezme turu bu arkadaşlar. Çok kötü bir tekne bu. Ben hiç beğenmedim bunu. Aşırı sallanıyoruz. Hiç hoş değil. Dönerken o kadar kötü dönüyor ki. Şu an şöyleyim yani. <laughs> Elim burada. Çok korkunç dönüyor. Üf. Burası Yunanistan sınırıymış. Yani şu an Türkiye'nin en batısındayız. Türkiye sınırlarının. Oh, daha sakin oldu arkaya alınca.
He?
Rahatladım ha. Aklımı yitirecektim. Gözlüğüm de gitti. Aşağıya indik.
Aşağısı çok daha iyi. <laughs> Bitti. Önermiyorum. Çok sallanıyor. <laughs> Panik atağınız, deniz korkunuz varsa önermiyorum arkadaşlar. Ben korktum çünkü. Ya da aşağıda takılın diyorum. Yani işte iyi bir şeydi. İniş vakti. Gözlüğüm gitti ya. Kuşadası denizine feda oldu. Bitti güvercin adamız. Küçük bir yer var. En sondaydı o şişeci de. Aa, gitmiş o. Şişelere bir şey çizen bir kadın vardı. Çok güzeldi. Çok tatlı. Kuşadası turusu. Buzlu badem alacağız denemek için. Buzlu badem denemece. Beğendin sen değil mi? Hmm. Güzel, evet. Şurada Behlül diyordun ya, böyle çok merak ediyorum. Behlül, orada şeyler var. Mesela sen Bihter Ziya geçsin kendine gel, aptallık etme mi, o söz vardı ya. Onlar falan yazıyor. Orayı merak ediyorum. Sahilin burada böyle standlar var. Şu çantalara bayıldım. Ne kadar bu? Bunlar çok tatlı duruyorlar. yüz lira. Çok üç tane çaldı. Nasıl korkunç. Gemi gidiyor arkadaşlar. Ay, bir şeyler geliyor ağaçtan. Biraz yavaş gidiyor. Yakalayamadık tam gidişini. Ve bir akşam daha biter. Bakın şurada bir tane yıldız var sadece. Hiç yıldız yok burada. Evet. Şurada bir tane küçük bir şey var. Siz göremezsiniz herhalde. Kuşadası akşamları bir farklıdır. Balkon manzaramızdan merhabalar. Günaydın diyecektim ama saat beş buçuk altı falan. İyi günler, iyi akşamlar, iyi akşamüstüler. Bugün Adagöl'e gideceğiz arkadaşlar. Minik bir piknik time yapılacak. Bu şekilde bugünkü planımızda kombinimi de aynadan göstereceğim. Kombin time. Bu şekildeyiz. Destan, orası nasıl?
Ve geldik. Böyle. Çiçeklerin renkleri çok güzel. Mekanımızı bulduk. Ay bir burası boştu Allah'tan. Boşmuş yani, hiç boşluk yoktu yoksa. En son geldiğimizde ben bunlara binmiştim. Şöyle eğlenme kısmı. Park, bahçe. İşte kafe var, restoran. Yanında da market var. Piknik alanından çıktık. Çok duman vardı, <laughs> çok güneş vardı. Bize göre değilmiş öyle bir hayat. Ve kafesine geldik, oturduk. Bu renkli masalar diyordum ya önceki geldiğimizde bak. Buraya bu sefere nasipmiş.
Buralar
Nasıl burada daha rahat.
sandalye, burada rahat.
Bir de insan az. Müzik var orada. Bebeler de top oynuyor. Bebeler. Bebeler.
Eminim. Dumanın arkasında kaldı işte.
Selam. Şimdi buradaki dilek ağacına önceki videoda konuşuyorduk ya, dilek ağacı var falan diye. Buraya dilek dileyip asacağım. Ve bunu çekmek istedim. İşlem tamamlandı. Şimdi çay içmelik yerlere bakacağız.
Buraya mı oturtsun?
Ay çok güzel duruyor. Gör. Mekan burası. Oo, efektli görüyorum ha. Yürüyüş vaktisi. Böyle gölün etrafını yürüyeceğiz. Çok güzel durmuyor mu? Birazcık yolu kaydırdık ama <laughs> neyse. Üzücü bir konumda duruyor. Bu biraz yürüyüşten daha fazla koşuş oldu. Burada bir sürü köpek var yürüyüş yolunda bakın. İki tanesini açtık. Bu geliyor. Ve hepimiz <laughs> köpekten korktuğumuz için bir tık gerginiz. Neyse bunu da aşacağız inşallah. İnşallah üçüncü de aşacağız. Sonra dördüncü var. İnşallah onu da aşacağız. <laughs> Çok komik.
Ay çok komik. Tamam, atlattık. Bir tanesi de burada oturuyor. Buraya <laughs> koşturuyor. Daha komik oluyor öyle. Dönüp bakıyorlar. Korkunç ama. Burası güzel. Ay koşturduk yemin ederim. Ay çok yoruldum. Göl keyfi. Göl keyfi. Yoruldum. Çok yoruldum. Ve iskelenin oraya geldik. Ve bir gün daha bu manzarada bitiyor.